Merhaba arkadaşlar ve taşeron işçilerin beklediği gün geldi. Taşeron işçilere 948 TL'lik ikramiye ödeme taksidinin günü geldi arkadaşlar. Taşerondan kadroya geçen işçiler için bayram öncesinde ikramiye ödemeleri yapılacak. Kamu işçiler için büyük gün geldi diyebiliriz. İlk taksitler Ocak ayında ödenmiş ve tediye ikramiye ikinci taksiti ne zaman yapılacağı merakla bekleniyordu. Ramazan bayramı öncesi işçileri sevindirecek gelişme yaşandı. 25 Ocak tarihli resmi gazetede ilan edilen tediye ödemelerinde 31 Ocak tarihinde 13 günlük ödeme yapılmıştı. İkinci taksitlerde ise 13 günlük bir ödeme yine yapılacak. Açıklanan takvime göre 22 Mayıs tarihinde çalışanların hesaplarına ödemeler gerçekleşecek arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Strateji Geliştirme Başkanlığı tarafından açıklanan rakamlara göre 1 milyon 110 bin işçi kamuda görev yapıyor. Bu 1 milyon 110 bin kişiye de 22 Mayıs tarihi itibariyle ikramiyelerinin ikinci taksidi ödenmeye başlanacak arkadaşlar. Bayram öncesi bizce güzel bir harçlık olacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında evlerine kapanan kişilere bizce güzel bir ikramiye olacak diyebiliriz. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.